Fatih döneminden itibaren Osmanlı Devleti'nin aslında ne kadar muazzam bir vakıf kültürüne sahip olduğunu ortaya koyan bir anlayış.
İşte.
Ben şöyle bir örnek vereyim hocam. Orhan Gazi İznik şehrini ele geçirdiği zaman ilk yaptırdığı yapı imaret. İkinci yaptırdığı yapı medrese.
Medrese.
Ve imareti verdiği kişi de Ahi Hasan. Yani Ahi Hasan dediğimiz kişi Şeyh Edebalı'nın yeğeni, kardeşinin oğlu. Ve yani biz İstanbul'un fethi dediğimizde Ulubatlı Hasan aklımıza gelir ya, surlara ilk atlayan kişi. Bursa'nın fethinde surlara ilk çıkan kişi Ahi Hasan. Yani hem ahi geleneğini temsil ediyor ama aynı zamanda Şeyh Edebalı'nın kimliği etrafındaki gaziler de onun yoldaşı, dervişler de onun yoldaşı, fakihler de onun yoldaşı.
Evet, evet.
İşte İznik'i aldıkları zaman imareti yaptırıyor Orhan Gazi, Ahi Hasan'a veriyor ve kaynağın ifadesine göre diyor ki kendi eliyle Sultan Orhan kimsesiz insanlara ve yoksullara aş dağıtmıştı diyor.
Evet, o öyle.
Bu muhteşem bir şey. Yani Osmanlı mantığını, işte bu mantık İbn Batuta tarafından çok övülüyor.
Çok muhteşem. Ya,
Ben diyor İbn Batuta bütün Anadolu beyliklerini gezdim, dolaştım ama içlerindeki bir tanesi gelecek vaat ediyor. Bursa Sultanı Şücaettin Orhan Bey diyor.
Orhan diyor.
O diyor hem yardımseverdir hem de gaza yapar diyor.
Çok önemli bir isim İbn Batuta.
Sürekli gazaya çıkar diyor.
Çünkü bizim kaynaklarımız o döneme uzanmıyor. O görgü şahidi.
Kesinlikle.
Buyurduğunuz gibi.
Bir de mantaliteyi gösteriyor hocam. Tam konuştuğumuz gibi. Yani ilk yapılan bir imaret gelip geçen insanlara, ayende ve revende deniyor.
İmarettir. İmaret. Evet.
Yolculara, kimsesizlere hizmet sağlamak, sağlık hizmeti, temizlik hizmeti, barınma hizmeti, beslenme hizmeti sağlıyor.
Tabii ki. Tabii ki. Bedava bütün bunlar.
Tabii devlet bunu karşılıyor çünkü gelirleri var, fetih gelirleri var.
Tabii. Çok doğru.
İkincisi medrese. Birini diğerinden ayırmıyor. Medresenin hocaları da İbnül Arabi geleneğini, Ekberi geleneğe mensup isimler.
Evet, evet.
Hem sufiler hem de müderrisler. Aynı zamanda etle tırnak gibi birbirinin içine geçmiş müthiş bir medeniyet oluşturuyor.
Evet. O çok önemli, çok önemli. Yani kuruluş yıllarında iyi bir noktaya temas ettiniz. Yani Anadolu'daki o yarı askeri sivil toplum kuruluşları diyebileceğimiz ahiler, gaziler, Abdalan Rum denilen Anadolu abdallar, hatta Bacıyan Rum, Anadolu bacıları çok etkili. Bilmiyorum oraya gelir misiniz ama yani bu İbn Batuta'da da var. Esas Aşık Paşazade'de tabii bunlarla ilgili malumat var biliyorsunuz.
Aşık Paşazade'yi konuşalım bugün ikinci kısımda.
Geleceğiz pekala.
O hem derviş hem alim olunca biraz kendi ekibine torpil geçiyor diyebiliriz. Yani onlardan daha çok bahsediyor.
O öyle, o farklı bir yapı o kafa.
Bu tarihçiliğin doğasında da var bu. <clears throat> Şimdi böyle bir kimliği var Osmanlı'nın.
Evet.
Ama mesela hanım sultanlardan da biraz bahsedelim hocam. Çünkü Osmanlı hep bir siyaset ve hanedan merkezli ya da iktidar merkezli gidiyoruz. Gerçekten de muhteşem zihniyet ama bunun somut hayata döndüren en başından itibaren mesela andık işte İznik'teki Orhan Gazi'nin eşi Nilüfer Hatun'un külliyesinden başlamak üzere işte Hürrem Sultan'ı düşünün, Mihrimah Sultan'ı düşünün, Valide Sultanları düşünün.
Ya. Hepsi.
Muhteşem bir hanımlar medeniyeti de aynı zamanda. Biraz da onlardan bahsedebilir misiniz?
İstersen önce şu kısa bir <laughs> hanım sultan kavramından hep bunu kullanıyoruz ama hanım sultan aslında padişah kızlarının kızları için kullanılır.
Buyurun, buyurun lütfen.
Bunu siz bilirsiniz mutlaka ama dilimiz tabii şey yapıyor.
Hı hı.
Saray kadınları demek belki daha doğru. Hanım sultan özel bir isimlendirme.
Tabii.
Hakikaten kuruluş yıllarından itibaren tabii hepsinin annesi konumunda olan Nilüfer Hatun. Nilüfer Hatun kim? Yarhisar Tekfur'un kızı, bir Bizans prensesi tabiri caizse.
Holofera.
Ama işte Müslüman olmuş, çok müthiş şeyler bırakmış, eserler bırakmış. İmari anlamda, yani imaret ve köprüleri, şusu busu var. Daha sonra mesela saray kadınlarının önem kazanması daha çok Kanuni Sultan Süleyman'ın annesi Hafsa Sultan ve sonrasındadır. Zaten ilk Valide Sultan da Nurbanu Sultan'dır. Şu anda bizim üniversitemizin bazı fakültelerinin bulunduğu külliyeyi yaptıran 2. Selim'in eşi, 3. Murad'ın annesi Nurbanu Sultan, sadece Üsküdar'daki o muhteşem külliyeyi değil, birçok yerde eserleri olan bir kadın efendidir tabiri caizse. Haseki'dir. Haseki Sultan denilir onlara biliyorsunuz. Osmanlı padişahlarına erkek evlat veren cariyeler Haseki unvanıyla anılır ve derecesi yüksektir. Bir de oğullarından birisi padişah olursa Valide Sultan olur. İlk Valide Sultan resmi anlamda söylüyoruz, Nurbanu Sultan. Tabii daha sonra onun gelini konumunda olan Safiye Sultan, onun da var. Kahire'de camisi var, başka eserleri var Safiye Sultan. Kadın sultanların tabii en büyüğü Kösem Sultan.
Kösem.
Kösem Mahpeyker Sultan 30 yıla yakın devleti yönetmiştir. İhtiyaçtan dolayı bunlar ortaya çıkmıştır. Bir şey var, boşluk var. İdarede, otoritede bir boşluk var. Malumunuz Birinci Ahmet kardeşi Mustafa'yı öldürtmedi. Ve Birinci Ahmet'ten itibaren oğula değil de kardeşe saltanat intikal etti.
Hanedanın en büyük evladına yani Ferdi.
En büyük ferdine geçmeye başladı ki bu önemli. Kösem Mahpeyker Sultan Fatih'in kanunnamesine aykırı bir uygulama başlattı. Mustafa'yı öldürtmeyen biraz da Kösem Mahpeyker Sultan'dır. Neden? Kendi öz evlatlarını korumaya almak için. Ayrı bir konu, oraya girmek bilmiyorum ne derece doğru ama yani onun da çok eserleri var. Üsküdar'da yine Çinili Hamam, Çinili Külliye vardır malumunuz. Ve Valide Sultanların da işte sonuncusu sayılabilecek
Hatice Turhan, Rabia, Emetullah.
Rabiye Gülnuş, Hatice Turhan Sultan var, doğru. O bir öncesi.
Yeni camiyi yaptıran
Tabii Yeni Cami bugün. Bakın Osmanlı Selatin camilerinin en sonuncusu hep Yeni Cami diye anılır.
Osmanlı'nın en prestijli eseri değil mi?
Daha sonra o çapta bir cami yapılmadığı için ona hep Yeni Cami kalmıştır. Ondan önce Yeni Cami hangisi için kullanılırdı biliyor musunuz? Bugünkü Sultanahmet Camii. Katip Çelebi zamanında Yeni Cami yapılmamıştı.
En yenisi oydu.
Eminönü'ndeki o Yeni Cami diye geçer o. Yani Osmanlılar'da veya Türklerde eski yeni kavramı vardır. Yani eski ev, yeni ev, yeni vesaire gibi. Sonuncusu da yine Üsküdar'da Yeni Valide Camii diye bilinen camiyi yaptıran Gülnuş Emetullah Sultan'dır. Ondan sonra da artık Valide Sultanlar geri plana çekilmişlerdir ama hayır eserleri yaptırmaktan vazgeçmemişlerdir. Hepsinin, hele hele son padişahlar artık kendi adlarına değil de anaları, valideleri adına yaptırmışlardır. Değil mi?
Tabii tabii.
Yeni Valide, Bezmi Alem, Aksaray'daki Pertevniyal, bunlar hep annedir.
Tabii.
Bak, o bakımdan enteresandır, benim dikkatimi çeker. Valide sultanlar veya saray kadınları Üsküdar merkezde sanki daha çok çalışmışlar.
Evet, Anadolu yakasını daha çok var.
Enteresan yani. Anadolu yakası. Ya o dikkatimi çeker.
Beri yakada Haseki var işte Hürrem Sultan için.
Haseki var tabii o.
Pertevniyal var, çok daha geç tarihli. Hatta Pertevniyal'in bir özelliği de yanılmıyorsam bu barok mimarinin ilk ürünlerinden birisi, yani Osmanlı'daki mimari dönüşümün temsillerinden birisi olarak görülür.
Evet, evet.
Bir de Yeni Cami var tabii.
Ya, önemli tabii o
Yani Avrupa yakasının en güçlü, en büyük, en prestijli Hanım Sultan eseri, Valide Sultan eseri Yeni Cami'deki Hatice Turhan Sultan'ın eseri.
Valide Sultan eseri o. Doğrudur, doğrudur. Turhan Sultan'ın.
Onu çok bilmezler ama hep Yeni Cami yani toplumda artık galat haline gelmiş ama hakkını
Orasıdır. 4. Mehmet'in annesi ve bizim deli dediğimiz İbrahim'in eşi.
eşi.
Turhan Sultan yani. Evet.
En zor dönemde yaşamış değil mi?
Yaşamış, devleti ayakta tutmak için gerekli çabayı göstermiş. Yani bazen kadınlara sataşırız. Kadınlar saltanatı işte devleti şuraya götürdü, buraya götürdü ama deriz ama onları da bazı şartlar ortaya çıkardı. Bir boşluğu doldurdu onlar.
O bakımdan ileri geri konuşmamak lazım. Hele hele Turhan Sultan, Köprülü Mehmet Paşa gibi birisini ortaya çıkarıyor, devleti ona teslim ediyor. Çok yetkilerle teslim ediyor.
Bir de bu kadınların ve harem ağalarının hegemonyasına da kendi isteğiyle son veriyor aslında.
Ya. Müthiş tabii. Tabii yani.
Tabii ki hocam. Ya o da yapabilirdi, sefasını sürebilirdi kayınvalidesi ya da daha önceki kayınvalideler gibi.
Yok. Çok iyi niyetli bir valide. Evet. Evet.
Hayır, yani o devleti gerçek anlamda yönetmesi gerekenlerin yönetmesini istiyor.
Evet. Evet. Çok büyük hizmet etti.
Bu çok vefalı bir hareket hocam. Yani
Ve bugün türbesi birçok padişahın yattığı, defnedildiği bir yer Eminönü'nde. Valide büyük bir türbedir o.
tabii.
Turhan Sultan türbesi o.
Orası eskiden bir külliyeydi. Şimdi içinden yol geçiyor ama artık ama bir bütün muazzam bir külliye oluşturmuşlar.
Yani tabii. Muhteşem.
Hatta iki tane kilise yıkılmış inşaatı sırasında. Sonradan biraz bunun gayrimüslimler mırın kırın edince yenilerini yapıyor farklı bir alana. Bu sefer de Müslümanlar siz kilise mi yapıyorsunuz diye eleştiriyorlar.
Özellikle Yahudiler vardı orada.
<laughs>
Orası Cuhut Çarşısı. Cuhut Yahudi biliyorsun o anlam.
Çıfıt da diyorlar ya şimdi, evet.
Çıfıt derler. Halkı çıfıt der tabii. Oranın Yahudileri Hasköy tarafına nakledildi ama tabii yerlerine el konulurken karşılığı da ödendi. Fakat bayağı o zamanlar tartışıldı bu yeni cami yapılırken biraz sıkıntılar yaşandı.
Alanını oluşturmak için.